Yeşilin en güzeli Karadeniz'dedir. Çünkü o topraklarda çay vardır. En iyi orada yetişir, orada büyür. Çay, Karadeniz'in baş tacı, içeceklerin ise şahıdır. İnce belli bardağa en çok yakışan çay bu topraklara çok uzaklardan geldi. İlk olarak Çin'de medikal amaçlarla kullanmaya başlanmış. Osmanlı İmparatorluğu zamanında topraklarımıza gelmesiyle beraber yakıştığı yeri bulması biraz zaman almış. İlk olarak Bursa'ya ekilen çay verimli olmayınca Karadeniz'e taşınıyor. Üretimin hızlanmasıyla Rize, çayın başkenti haline geliyor zamanla. Çay saati, beş çayı gibi kavramlarla zamana isim bile oluyor. Kahvaltı sofralarının olmazsa olmazı, sıcak muhabbetlerin tam orta yeridir çay. Zikzaklı ve meyilli arazisinde türküler söylenerek toplanır. Yöresel kıyafetleriyle çayı toplayan işçiler, yeşiller arasında karınca gibi çalışırlar. Toplamasından fabrikalara geliş aşamasına kadar büyük emek ister. Çay, fabrikada birçok işlemden geçer. Yeşilden beyaza, beyazdan tavşan kanına. Tavşan kanı demişken, iyi demlenen çayın verdiği keyif de bir başka olur. Bilinenin aksine çay demlerken üzerine kaynar suyu dökerek demlemek yerine tam tersini yapmak daha doğru olacaktır. Kaynamış suyun üzerine çayı ekledikten sonra demlemeye bırakmak çayı daha lezzetli yapmaktadır.
Çayın mideden göze kadar insan sağlığına birçok faydası var. Hangimiz ılık çayla gözümüze masaj yapmadık? Hastalandığımızda çaya limon sıkıp şifa bulmadık? Yemek sonralarının ikramıdır çay. Bu coğrafyada bu yine bekleriz demektir. Akraba buluşmalarında, arkadaş sohbetlerinde ocakta hep çay kaynar. Onun kaynadığını bilmek daha zamanımız var. Biraz daha iki lafın belini kıralım demektir çünkü. Türkiye çay üretiminde ilk 10 ülke arasında. Yerini daha uzun süre korumakta da kararlı. Şimdi bir çay olsa da içmesek mi?